Mahvolduk ya Necat abi. Zafer abi telef olduk.
Aa gel yanıma buraya. Yok mu maşallah? Çek. Çekiyor. Vay. Gel.
Yumurta gibi sakalları hep aynı oluyor.
Seçimlerden sonra gençliğimizin isteği doğrultusunda böyle bir mangal partisi düzenledik. Katılan herkese teşekkür ediyorum ve seçimlerin ülkemize ve memleketimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm seçilen belediye başkanlarımıza, büyükşehir belediye başkanlarımıza ve köy muhtarlarımıza görevlerinde başarılar diliyorum.
İyi çok şükür. Bize köyde muhtarımız
Bir dakika abi. Tamam.